Evet değerli üreticiler, merhabalar. Bugün tuzakları kontrol ederken harnup güvesi buldum az önce. Ve yeni de yapışmış. Harnup güvesi biliyorsunuz birçok meyvede zararlı bir kelebek türüdür. Konukçuları arasında narla beraber işte göbekli portakallar da vardır. Bunun yanı sıra işte Trabzon hurmasında, Yeni Dünya'da, fındıkta, elmada, armutta ve aklıma gelen birçok fındıkta bile zararlı olabilen bir kelebek çeşididir. Kelebek şurada tuzağa bir tane yapışmış, isterseniz göstermeye çalışayım size. Bakın yenice yapışmış, antenleri hala oynuyor. Boyu işte yaklaşık 8-10 milim boylarındadır. Alt kanadı beyazdır. Üst kanadı gri, bazı durumlarda sarı kırmızımsı da olabiliyor. Şu üst kanatlar kapalı iken de en belirgin özelliği böyle çift V şeklinde, W şeklinde bir desen oluşturuyor. Şurada bakın, çok hafif çizgiyi görebilir misiniz bilmiyorum. Ha, bilgileri niye veriyorum bu kadar detaylı? Çünkü bilgi bilgidir. Bir de belki birkaç meslektaşım da izler bu videoyu. Onlara da bir hatırlatma olur. Bu kelebek yılda 4-5 döl kadar verebiliyor. Kelebek uçuşa başladığında şöyle diyeyim size, yaklaşık 30 derece sıcaklıkta ve %70 nem olduğu takdirde etrafta 38 günde bir döl verebiliyor. Bu sene döl verme durumu çok erken başladı. Biz Haziran'ın 20'lerinden sonra ilaçlama önerirken bu sene Haziran 2'sinde ilaçlama önerdik. Zaten ilk döl zararlı olmuyor. Daha çok ikinci, üçüncü döller narda sıkıntı yaratabiliyor. Kışın kelebek kışlarken ağaçlarda kalmış meyvelerde veya yere düşmüş çürük meyvelerde veya dal aralarında kışlayabiliyor. Bu şekilde kış şartlarını atlatıyor ve ortam şartları tekrar oluştuğunda uçmaya başlıyor. Uçuş başladıktan 1-2 gün sonra çiftleşiyor. Çiftleştiğinde de hemen yumurta bırakıyor. Şimdi dişinin vücudunda yumurtalar bekleme halinde oluyor. Erkekle çiftleşir çiftleşmez yumurtasını bırakıyor. Yumurtayı genelde narda Şu kaliks diyoruz biz şu uç kısma. Şu kaliks yapısının yakınlarına bir yere bırakıyor. Mesela şuraya veya iç kısmına. Buradan çıkan kurtçuk meyvenin içine kolayca giriyor. Şimdi bunun kurtçuğu kendisi delemediği için meyvenin kabuğunu ebeveyn kelebek yumurtasını bunu düşünerekten açıklığa yakın yere yumurtasını bırakıyor. Bir de mesela unlu bit bulaşması çok olan bahçelerde unlu bit kabukları zedeliyor ya emgi yaparak. Unlu bitin zarar yaptığı yerlere de bazen dişi kelebek yumurtasını bırakıyor ki yavrusu kolayca içeriye girsin ve beslenebilsin diye. İçeride bir müddet beslendikten sonra kurtçuk koza oluşturuyor. Kozadan işte kelebek olarak çıkıp uçmaya devam ediyor. Bu şekilde bir hayat döngüsü var. Mücadelesini yaparken de en çok dikkat edeceğimiz şey mekanik mücadele. Mekanik mücadeleden kastım da şu: ağaçlarda kalmış olan bir yıl önceki kurumuş meyveleri, çürük meyveleri toplayıp imha etmek gerekiyor. Yine yerlerde dökülmüş olan, çatlamış olan meyveleri toplayıp imha etmek baya baya bunların sayısını azaltıyor. Bir de ilaçlı mücadelesi var. İşte ilaçlı mücadelede biz eskiden işte 15 günde bir ilaçlama yapılıyordu. Gelişi güzel yapılıyordu ama son 3-4 yıldır tuzak takibiyle biz bu kelebeğin uçuşunu takip ediyoruz. Kelebeği tuzakta gördükten sonra işte hemen çiftleşeceğini anlıyoruz ve hemen 1-2 gün içerisinde ilan vererek sizlerin ilaçlama yapmasını sağlıyoruz. Çünkü bu kurdu biz içeri girmeden önce, bu meyvenin içine girmeden önce öldüremezsek maalesef yaşam döngüsünü devam ettiriyor ve ürünümüze zarar veriyor. Verim kaybına neden oluyor. Dolayısıyla buna çok ehemmiyet veriyoruz. İlaçlamalarda bugün için nardan söz etmek gerekirse bir bakteri vardır, Bacillus thuringiensis. Onu kullandırtıyoruz. En çok tercihen birinci sırada o. Bir de emamektin benzoat grubu ilaçlarımız var. Yine bunlarla da ilaçlama yaptırıp bu zararlının mücadelesini gerçekleştiriyoruz. Görüşmek dileğiyle.